Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kitap incelemeleri serimde bugün Gündelik Hayatımızın Tarihi adlı Kudret Emiroğlu'nun oluşturduğu bu kitaba bakacağız. Bu kitap demek de yetinilecek bir şey değil. yedi yüz sayfa bir ansiklopedi şekilde hazırlanmış. Gündelik hayatımızda önümüze çıkan her türlü şeyi bize parça parça anlatmaya çalışmış bir kitap. İnançlar ve büyüler işte. Atnalı, tılsımlar, merdiven altına geçecek, fal, uğur böceği. Gelenekler kısmında düğün pastası, gelinlik ve duvak, balayı, evlilik yüzüğü, doğum günü gibi. Takvim kısmında yılbaşı, Noel Baba, Nevruz, Hıdrellez, Muharrem, bir Nisan, bir Mayıs. Mutfak kısmında tüp gaz, mikrodalga fırın, ısıya dayanıklı cam. Ev ve çevresi kısmında soba, kalorifer, aydınlanma gibi hayatınızda aklınıza gelebilecek birçok şeyi tek tek anlattığı, tarihçesini anlattığı bir kitap. Ben bu kitabı açıkçası YouTube Shorts videoları hazırlamak için almıştım ve içerisindeki her bir başlıktan bir tane bilgi short videosu çıkıyordu. O sebeple almıştım. Bayağı bir de kullandım bunu. YouTube'daki short videolarıma bakarsanız buradaki metninden esinlendiğim görülecektir. Mesela içerisinden bir tane ayracın kaldığı yerden bakalım. Burada mesela plastik başlığı var. Plastik başlığında plastiği nasıl anlatmış kısaca bir okuyayım. Plastik fil dişini ikame etmek üzere üretilmişti. bin sekiz yüz altmış sekizde fil dişi bilardo topu üreten bir Amerikan firması fil dişi darlığı çekince onu ikame etmek için on bin dolar ödül koydu. John Wesley Hyatt ödülü kazandı ve selüloit adı verdiği ürünün patentini bin sekiz yüz yetmiş ikide aldı. Hyatt patenti Alexander Parkes'tan almıştı. İngiltere'de Birmingham kentinde profesör olan Parkes, bin sekiz yüz ellide nitroselülozla kafuru karıştırdığında saydam, esnek ve dayanıklı bir madde elde ettiği görmüş ve buna Parkes'in adını vermişti. Doktor Parkes piyasada rağbet görmeyen ürünün patent haklarını Hyatt'a satmakta sakınca görmemişti. Hyatt aldığı ödül parasıyla bilardo topu üretmeye başladı ama kısa sürede bu maddeyle birçok ürün yapılabileceğini anladı. bin sekiz yüz doksanlarda selüloit birçok ürünlerle evlere girdi. Yaka, manşet, tarak, ayna, oyuncak ve birçok eşya selüloitten yapılıyordu. bin sekiz yüz seksen dokuzda Amerikalı mucit George Eastman fotoğraf filmini ve Thomas Edison'un film şeridini icat etmesiyle plastik, fotoğraf ve sinema gibi iki yeni dünyanın kapılarını açtı. Organik kimyanın geliştirdiği son teknikler hakkında Gent Üniversitesi öğretim görevlisi Belçikalı Leo Hendrik Baekeland bin sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz kırk dört plastiğin olanaklarını keşfeden mucitler mucidi oldu. İlk buluşlarından biri Kodak Eastman'ın sattığı fotoğraf kağıdıydı ve böylece fotoğrafın güneş ışığında çekilmesi zorunluluğu ortadan kalkmıştı. Baekeland, bakelit adını verdiği ısıya dayanıklı, asit ve elektriğe dirençli, sert ve biçim verilebilir tencere bıçak saplarından Elektrikli birçok alet aksamına kadar kullanılabilen sentetik bir madde üretmişti. Böylece termoset plastik adı verilen bir dizi türevin yolunu açtı. Üretim yıllara göre plastik türleri şöyle: bin dokuz yüz on iki selofan, bin dokuz yüz yirmi asetat, bin dokuz yüz yirmi sekiz vinil, bin dokuz yüz otuz plexiglas, bin dokuz yüz otuz altı akrilik, bin dokuz yüz otuz yedi melmak, bin dokuz yüz otuz sekiz naylon, stiren, formika, bin dokuz yüz kırk polyester. Türkiye'de plastik üretimi bin dokuz yüz yetmişte başlamış. Şimdi bunu okumama gerek yok da esasında kitap tanıtımı için gereksiz bir detay vermiş oldum ama bu şekilde aklınıza gelebilecek her türlü, e, kelimenin kökenini, nereden geldiğini, nasıl hayatımıza girdiğini Kudret Emiroğlu bu şekilde bir kitap haline getirmiş. Bence kütüphanenizde bulunması güzel olan bir kitap. Ee, bazen yani bunu baştan sona okuduğunuzda her bir madde aklınızda kalmayacak elbette. Ama canınız sıkıldığında kütüphaneden geçerken açıp bir tane bir şey okumak o gün hoşunuza gidebiliyor ve neşenizi yerine getirebiliyor. O anlamda tavsiye edilebilecek bir kitap. yedi yüz küsur sayfa. İş Bankası yayınlarından on ikinci basım var. Bunu da devamında basıyorlar zaten. Çok ulaşılamayacak bir kitap değil. Belki nadir kitaplar ikinci ellerini falan da bulabilirsiniz ama sıfır olarak da hala satılan bir kitap. Başlıkları tek tek okumaya gerek yok. Bu bir ansiklopedi türünde düzenlenmiş kitap. Almanızı, kütüphanenizde bulundurmanızı tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kitap özelinde bu kadardı. Teşekkür ederim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için kanalımı takipte kalırsanız sevinirim. Herkese iyi günler.